Huzurlu bir atmosferden herkesi sevgiyle selamlıyorum. Sesimi duyan, videomu izleyen, dinleyen ruhtaşlarıma, herkesi, tüm varlıkları sevgiyle selamlıyorum. Evet güzel insanlar, sizlere uyanmış bir ruhu anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Danışanlarımdan hep duyarım. Hocam, uyanmış ruh nedir? Uyanmış ruh nasıl? Bana anlatır mısınız? Ya da bununla ilgili bir video paylaşır mısınız? Tabii ki de paylaşırım. İşte şimdi şu anda paylaşıyorum. Sizlere uyanmış bir ruhun yaşam felsefesini anlatacağım. Videomu dinleyen birçok e, yabancı e, varlıklarımız var. Türkçe bilmeyen. Ne yazık ki, e, ne yazık ki demeyeyim aslında. İngilizcem az olduğu için, çok dip bir İngilizcem olmadığı için İngilizce paylaşamıyorum. Türkçe paylaşıyorum. Onları da küçük buradan e, minik bir bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. Sorry for my poor English. I will explain in Turkish. <laughs> Sorry. <laughs> Evet güzel insanlar. Çaylarınızı, kahvelerinizi alın. Güzel, sakin bir ortamda sesime ve anlatacaklarıma kulak verin. Gönülden, yürekten iyi dinlerseniz şayet, eminim ki sizlerde farkındalık yaratacaktır.
Uyanmış ruhlar farkında zaten. Farkındalığın en üst bilincindeler. Uyanmamış, e, varlıklara sesleniyorum. Lütfen videomu iyi dinlemenizi öneriyorum. Farkındalığınızı hissetmek, yakalamak için çok önemli. Yaşam yolculuğumuzda gerçekten çok iyi bir şekilde farkındalığımızı kazanırsak her şey çok daha güzel, şeffaf ve net. Ruhtaşlarıma da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Kolektifte eminim ki çevremde de var. Ee, tanıdığım uyanmış ruhtaşlarım da var. Ee, tanımadığım, enerjisel olarak hissettiğim ruhtaşlarım da var. Uyanmış tüm ruhtaşlara sevgilerimi iletiyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Sizler beni zaten çok daha net anlayacaksınız buradaki anlatacaklarımdan. Tabii uyanmamış bir ruh biraz anlamakta zorluk çekebilir. Ama iyi bir dinleyici olursa ve içe dönerse mutlaka ama mutlaka bir mesajında farkındalık yaratacaktır. Hadi bakalım, çaylar kahveler geldiyse beni dinlemeye ve anlatacaklarımı duymaya hazırsan başlıyorum. Uyanmış bir ruhun yaşam felsefesi. Notlarımı aldım. Daha birçok şey ama çok videoyu uzatmak istemedim. Sıkmak istemem sizleri. Böyle bölüm bölüm ara ara bununla ilgili videolar çekeceğim. Araştırıyorum, bilgi ediniyorum. Kendi yaşadıklarımdan edinerek de sizlerle paylaşıyorum. Başlıyoruz. Güçlü ve yalnız kalma arzusu. Vücudumuz yüksek frekanslara ulaştığında yalnızlık arzusu ortaya çıkar. Sakin bir zihin ihtiyacı her gün meditasyona susamak, Şiddetli baş ağrıları yaşayabilirsiniz. Kendinizi aşırı hassas hissedersiniz. Hepimiz kolektif bir bilince bağlıyız. Uyanmaya başladığımızda duygularınız karışmaya başlar. Çevrenizdekilerin olumsuzluklarını hissedersiniz. Zaman zaman bilmeden ne düşündüklerini, ne hissettiklerini anlayabilirsiniz. Buna üçüncü göz, duru gözün açılması denir. İşinizi ve evinizi değiştirme arzusu duyabilirsiniz. Daha yüksek farkın, farkındalığa ulaşmaya başladığınızda artık hayatınızda uymayan şeyler var demektir. Amacımızı sorgulamaya başlarız. Neden hoşlanmadığım bir şeyi yapıyorum? Bu yerde ne yapıyorum gibi. Güzel insan. Enerji vampirlerini hayatınızda çıkarma gereği duymak çok önemli. Bunu hissediyorsunuz, görüyorsunuz ve yaşıyorsunuz. Enerji vampirlerine hayatınızda yer vermiyorsunuz. Bunun bilincinde oluyorsunuz. Bu büyük değişim sırasında fiziksel, duygusal ve ruhsal olarak daha güçlü olmaya başlıyorsunuz. Muazzam. Artık etrafınızdaki dramlara tahammül etmeyeceksiniz. Ruhları iyi niyetli olmayan insanların hayatınızdan çıkarma gereği duyacaksınız. Zehirli enerji daha düşük titreşim şeklidir. İlerlemeye devam edebilmek için hayatınızdaki olumsuz insanlardan bir an önce kurtulmalısınız. İç sesi takip etmek. Evet güzel insan, İç sesi, iç benliğini takip etmek. İçsel benliğimiz, içsel rehberliğimiz sizinle iletişim kurar. Evet. Sizin neyi mutlu ettiğini takip etmeye başlarsınız. İç sesiniz bu dünyada gerçek amacınızı bulmak için sizi güçlendirecektir.
Daha yumuşak bir enerjiye sahip olursunuz. Bilinçli zihninizin daha yüksek bir seviyeye geçerken bir zamanlar tutunduğunuz tüm saldırganlık ve öfkeden kurtulursunuz. Tamamen kendi içsel işleyişinize odaklandığınız için kötü, aa, kendi <laughs> kendi yazımı bazen okuyamıyorum. Kötü irade duyguların oluşturduğu gürültülere yer yoktur. Hiçbir şekilde düşmanlık için zamanınız yok. Geçmişin kapılarını kapatmak, geleceğinin seni aşağıya çekmesine izin vermemektir. Hayatınızın her yönüne sahip olursunuz. Dizginleri kimseye vermiyorsunuz. Nazik, sevecen ve şefkatlisiniz. Kendinizi ve başkalarını affedersiniz. Başkalarına yardım etmekten zevk alırsınız. İnsanlar sizin nazik enerjinize ilgi duymaya başladı ve onların sizinle zaman geçirmek istediklerini fark ediyorsunuz. Hiç olmadığı kadar üretkensiniz. Hedeflerinize lazer benzeri odaklanma var. Lazer benzeri odaklanma var. Çok güzel bir ayrıntı. Böylece daha fazlasını başarabilirsiniz. Stres seviyeniz küçük, artık hayalleriniz daha büyük. Bilinçteki bir değişimin en güçlü işaretlerinden biri yaşamınızın oluşturduğu tam olarak fark edilmesidir. Evet güzel insan, farkındalık çok önemli. Kendinin, yaşamının, her şeyinin farkında olmak. Dünyaya ne koyarsanız koyun, realitenizin bir parçası haline geldiğini görmeye başlayacaksınız.
Daha yüksek bilinç seviyesine geçtiğiniz zaman tüm yaşamınız değişir. Eskiden olduğunuz kişiyi düşünün. Bugünkü kişiden ne kadar da farklı, daha olgun ve daha bilinçli. Önemli değişiklikler, değişiklikler yaptınız. Sonsuza kadar daha güçlü olacaksınız. Yaşadığınız bu deneyimler doğal insanlık değişiyor ve iyileşiyor. Değişiklikleri kucaklayın. Bu değişiklikler iyidir. Çünkü daha iyi bir şeye geçtiğiniz anlamına gelir. Bu nedenle değişikliklerin sizi daha tatmin edici bir hayata götürdüğünü bilerek hayatınızı sevgi ve ışık yayın. Harika bir insan olmak için doğdunuz ve oluyorsunuz. Evet güzel insan, daha birçok şey. Uyanmış ruh dışa değil içe döner ve her şeyin de farkındadır. Üçüncü gözüyle her şeyi hisseder. Bilinçli bir varlık. Şükürler olsun. Tabii uyanmış, yani uyanmaya giden yolculuk acı olsa da acının sonunda harika bir sen çıkıyor ortaya. Tekamülün acıdan ibaret. Ama sonu harika. Gerçek sen, en şeffaf haliyle, en saf hali, haliyle sen. Harika değil mi? Ego ölüyor, öfke ölüyor. Tüm sana olumsuz etmeyen duyguların, hizmet etmeyen duyguların hepsi birer birer ölüyor. Sen sevgi dolu, şefkat dolu oluyorsun. Gözlemliyorsun çünkü. Olup bitenlerin farkındasın. Çünkü uyanmış bir ruhsun sen. Bilinçtesin. Evet güzel insanlar. Şöyle kısa bir video. Güzel böyle huzurlu bir akşamdan sizlerle olmak istedim.
Sizlere uyanmış bir ruhun yaşam felsefesini anlatmaya çalıştım. Kusurum olduysa affola. Dilim bazen sürtüyor. <laughs> Yani yüreğimden geldiği gibi konuştum en saf haliyle. Hatasız, kusursuz insan mı olur? Olmaz değil mi? En büyük hata da kendini kusursuz ve hatasız sanmaktır. Ay güzel insanlar. Huzurlu, huzurlu ve mutlu olabilmek için içe dönün. Huzurda, mutlulukta sizsiniz. Sizin içinizde. Huzur ve mutluluk olmazsa içinizde bunu kimse dışarıya çıkaramaz. Ya da siz kimseye veremezsiniz. Sizde olursa siz dışarıya verebilirsiniz. Kendinize verebilirsiniz, sevdiklerinize verebilirsiniz. İçe dön güzel insan. Tüm saflık, benliğin senin içinde. Dün akşam güzel bir yazı paylaştım. Yine Osho'nun kaleminden. Osho'nun yaşam felsefesine bayılıyorum. Çok şey öğrendim ondan. Mekanı cennet olsun. Dualarım onunla. Ee, ne yazmıştım hatırlamaya çalışıyorum. Gerçekleri yitirilmemiş toplumun tanımadığı en gerçek benliğindir. Çok güzel, güzel insan. Gerçeklik yetiştirilmemiş. Evet. Toplumun tanımadığı senin benliğin. Çok güzel bir söz. Bayıldım. Aa, çocuk niye ağlıyorsun? Ağlama. <laughs> Ne istiyorsun acaba?
O da böyle videomuza, sohbetimize katılmış oldu. <laughs> Evet güzel insanlar, güzel varlıklar, arkadaşlarım, takipçilerim, kumsal terapi severler, <laughs> sevmeyenler, canınız sağ olsun. Sevmek zorunda değilsiniz. Ben koşulsuz olan, koşulsuz bir şekilde tüm varlıkları seviyorum. Koşulsuz seviyorum. Beni sevmek zorunda değilsiniz. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Ama ben koşulsuz seviyorum. Her canlıyı koşulsuz severim. Yaradan'a şükürler olsun. Kendinize iyi bakın güzel insanlar. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Videomu dinlediğiniz için, beğendiğiniz için, beğenmediğiniz için hiç önemli değil, önemli değil. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gözlerinize sağlık, yüreğinize sağlık, zamanınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz. Birbirimizden farkımız yok. Hepimiz tabiatın varlıklarıyız. Sevgiler. Sevgi yolunuz açık olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.